Rus Olimpiyat Komitesi'nin yeni bir ortağı var. Bugün sadece Rusya'da değil, 60'tan fazla ülkede herkes biliyor Sibirya Sağlık Şirketi. Siberian Wellness Corporation'ın Olimpiyat Komitesi için doğru ortak olduğunu düşünüyorum. Çünkü şirket gençlerin sağlıklı büyümesine ve fiziksel olarak gelişmesine önem veriyor. Gençleri eğitmek, sağlıklı bir yaşam tarzını, doğru beslenmeyi ve iyileşmeyi teşvik etmek için büyük çabalar sarf edildiğini görüyoruz. Çünkü bu çocuklar büyüdüklerinde yetişkin ve sağlıklı insanlar olacaklar, bu çok önemli. pek çok ortak projeye imza atacağımıza eminim ve bu projeler öncelikle spora yenilikler kazandırmayı hedefleyecektir. Universiyat için sağlıklı beslenme, sporcu beslenmesi alanının resmi tedarikçisi olarak Siberian Wellness şirketinin seçilmesinden çok memnunuz. İşbirliğinin kısa vadeli ve umut verici olmayacağını umuyorum. Şirketin sahip olduğu bu yenilikleri uygulamamızda kullanmaktan mutluluk duyacağız.